Merhaba arkadaşlar, Çınar Akademi olarak tekrar karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber iki bin yirmi bir L G S'de çıkmış olan İngilizce sorularını çözeceğiz hep beraber. Toplamda on tane sorumuz var bildiğiniz gibi, açıklamalarıyla hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzdan başlıyoruz hemen. Evet. David accepts Andy's invitation. David, Andy'nin davetini accepts, kabul ediyor. Which of the following can be David's answer to Andy? Kabul ediyor. Daveti kabul ediyor. Yani davete olumlu cevap veriyor. Buna göre hangisi David'in cevabı olabilir? Yani olumlu cevabı arıyoruz. Burada diyor ki Our basketball team plays a match this Saturday. Basketbol takımımız bu cumartesi günü bir maçı var diyor. Bir maç oynuyor diyor. The match starts at two P M ikide başlıyor. Bizimle izlemek ister misin? Maça davet ediyor Andy. David de olumlu cevap verecek. I am sorry but. Şimdi I am sorry but'la başladığına göre olumsuz cevap geliyor. Hazır olun. But I am having a picnic with my friends on Saturday. Arkadaşlarımla pikniğim var. Olumlu cevap değil. A'yı eledim. Oh, it sounds awesome but. Yine but'la devam ettiğine göre olumlu başlayıp but'la devam ediyorsa yine olumsuz geliyor demektir. Muhteşem, kulağa hoş geliyor diyor ama sınava çalışmalıyım. Bu da olumsuz cevap. B de gider. C'ye bakıyorum. I have to finish my project on Saturday. Cumartesi günü projemi bitirmek zorundayım. But I will join you. Öncesinde projemi bitireceğim ama sana katılacağım diyor sonrasında. Evet, olumlu cevap sana katılacağım dediği için burada teklifi kabul ediyor. C bizim doğru cevabımız olacak. D'ye de bakalım neden olamadığını görelim. Üzgünüm ama başka bir planım var. Bu da zaten reddediyor. C kabul ediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C. Hemen ikinci sorudan devam edelim. According to the conversation above. Yukarıdaki diyaloğa göre diyor. Yani şuradaki gördüğümüz diyaloğa göre Jane. Jane ile ilgili doğru bilgiye ulaşalım. Bakalım ne diyor? Hi Jane. Merhaba Jane. I am organizing a movie night on Friday evening. Ben diyor cuma akşamı bir film gecesi planlıyorum. It will be fun. Eğlenceli olacak. Sen de gelmek ister misin diye soruyor. Şimdi Jane ile ilgili doğru bilgiye ulaşacağımız için burada Hi Jane dediği için Hi Jane. Jane hangisi oluyor Jane'in bilgisi? Bu oluyor arkadaşlar. Hi Jane dediğine göre Jane'e sesleniyor Linda. Dolayısıyla Jane Linda'ya cevap veriyor. Bizim arayacağımız cevap burada. Hi Linda, merhaba. I would really love to join you. Sana katılmayı gerçekten çok isterim but my cousin is visiting me on Friday. Ama kuzenim cuma günü beni ziyaret edecek. Can she come with me? O da benimle gelebilir mi diyor. Şimdi bakıyoruz. Jane may come to the event if she can bring her guest with her.
Eğer misafirini de yanına getirirse katılabileceğini söylüyor. Doğru bir bilgi mi? Evet, bu doğru bir bilgi. Bunu bekletelim bakalım. B'de diyor ki will organize her own movie night on Friday evening. Cuma akşam kendi film gecesini. Hayır. Film gecesini ayarlayan kişi Linda. Jane değil. Dolayısıyla B'yi eledim. Doesn't like that kind of events. Bu tarz etkinlikleri sevmiyor. Öyle bir bilgi yok. Doesn't want to watch a movie that night. Film izlemek istemiyor. Öyle bir bilgi yok. Hayır. Misafiriyle gitmek istiyor. Evet. Kuzeniyle gitmek istiyor. A bizim doğru cevabımız olacak. Üçüncü sorudan devam edelim. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Which of the following completes the conversation above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlar? Bakalım hemen. Sam diyor ki I want to have steak for dinner. Can you cook it for me, mom? Ben diyor akşam için et istiyorum diyor. Steak, biftek istiyorum diyor. Benim için pişirir misin anne diyor. Annesi de tabii ki diyor. Sonra Sam ne sormuş olabilir ki annesi yaklaşık otuz dakika desin. Dolayısıyla ne sormuş olabilir? Pişme süresini sormuş olabilir. Kuvvetle muhtemel. Hemen şıklara bakıyoruz. What are the ingredients? İçerik nedir? Malzemeler. Malzemeler değil. Can you give me the recipe? Tarifi verebilir misin? Değil. Do you need my help to cook it? Pişirmek için yardımıma ihtiyacın var mı? Değil. How long does it take to cook it? Pişirmek ne kadar vaktini alır? Ne kadar vakit alır? Evet, yaklaşık otuz dakika. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Ve hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Dördüncü soruda şöyle diyor. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi is the correct order, doğru sıralamasıdır diyor, of the sentences in the phone conversation above. Yukarıdaki phone conversation'ın yani telefon konuşmasının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir cümle, bir diyalog direkt I am sorry ile başlamaz. Bir telefon konuşması, buna dikkat edelim. Bu yüzden he isn't here, burada değil. Birinci cümlemiz bir olamaz. Dolayısıyla ikiye bakıyoruz hemen. Hi, this is Kevin. How can I help you? Merhaba, ben Kevin. Size nasıl yardımcı olabilirim? Evet, bu bizim birinci cümlemiz olacak. Kendini tanıtıyor ve nasıl yardımcı olabileceğini söylüyor. Dolayısıyla ilk sırada ikinci cümle yer alacak. Üçe bakıyoruz. Could you please tell him to call me back please? Hayır, bu değil. Dörtte hi, this is Adam. Merhaba, ben Adam. Evet, ben Kevin, size nasıl yardımcı olabilirim'e karşılık merhaba, ben Adam. May I speak to Frank please? Frank'la konuşabilir miyim? Bu bizim ikinci cümlemiz. Frank'i istiyor. Devam ediyoruz. I am sorry. Üzgünüm. He isn't here at the moment. Burada değil şu an. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Evet, bizim üçüncü cümlemiz bu olacak. Mesaj bırakmak ister misinizin cevabı bakalım neymiş? Could you tell him to call me back please? Beni aramasını söyler misiniz lütfen? Bu da bizim dördüncü cümlemiz. Yani iki, dört, bir ve üç. iki, dört, bir ve üç B şıkkında bu sıralama var. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacak.
Evet, hemen beşinci sorumuza geçiyoruz. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi is Milo's responsibility? Milo'nun sorumluluğudur diyor. Milo'nun Milo'nun görevidir diyelim. Burada bir robot Milo. This is Milo. Ben Milo. It helps us, pardon bu Milo. It helps us with the kitchen chores. Bize mutfak işlerinde yardım eder. Şimdi Milo'nun sorumluluğu mutfak işi olacağı için mutfak işiyle alakalı bir şey arayacağız. Loading the dishwasher. Bulaşık makinesini doldurmak. Bu mutfakla alakalı bir şey mi? Evet. Bu bizim doğru cevabımız. Aa, aslında evet. Direkt doğru cevaba ulaşmış olduk. Öbürlerini okuyup neden olamadığını görelim ama. Taking the dog for a walk. Köpeği yürüyüşe çıkarmak. Hayır, mutfak işi değil. Ironing the clothes. Çamaşırları yıka, ütülemek değil. Making the bed. Yatağı düzeltmek değil. Evet. Bulaşık makinesini doldurmak A bizim doğru cevabımız. Hemen altıncı soruya geçiyoruz. Which of the following, aşağıdaki which of the following books, aşağıdaki kitaplardan hangisi would Daniel buy next? Daniel'ın sırada alacağı kitap aşağıdakilerden hangisi olabilir? Daniel'la ilgili bilgiye bakalım. Daniel has read the books above. Daniel diyor buradaki kitapları okudu. He wants to buy a new book on a similar topic. Aynı başlıkta, benzer bir başlıkta yeni bir kitap almak istiyor. Şimdi burada e, başlık önemli. Üç kitaba bakacağız. O başlıkta bir kitap alacak. Benzer bir kitap alacak. Hemen bakıyoruz. Scientific Inventions in Germany. Almanya'da diyor bilimsel e, icatlar diyor. Burada the biggest experiments of the twentieth century. yirminci yüzyılın en büyük deneyleri ve son kitabımızda Scientific Achievements in Turkey. Türkiye'deki bilimsel başarılar. Yani bizim ortak noktamız bilim burada. Science. Şimdi bu bilgiler çerçevesinde alacağı kitap bilimle alakalı bir şey olacak. Famous Sports Festival, ünlü spor festivalleri, hayır spor değil. Children's Poems, çocuk şiirleri değil. Traditional Indian Food, geleneksel Hindistan yemeği değil. History of Modern Physics, evet modern fiziğin tarihi bilimle alakalı mı? Evet. Dolayısıyla sonraki alacağı kitap D şıkkında verilmiş. D bizim doğru cevabımız olacak. Evet, hemen yedinci sorumuza geçelim ve bakalım ne diyor. Which of the following? Aşağıdakilerden hangisi should Mike prefer? Mike hangisini tercih etmeli? Mike hangisini tercih etmeli? Yani şu yanda gördüğümüz tabloda ulaşım şekilleri ve e, ücretler ve saat var. Hemen Mike'la ilgili bilgiye bakalım. Mike is a university student in Istanbul. Mike İstanbul'da bir university student, üniversite öğrencisi. He is going to visit his friends in Ankara next weekend. Gelecek hafta sonu Ankara'da Arkadaşlarını ziyaret edecek. He has seventy Turkish liras. yetmiş Türk lirası var for transportation. Ulaşım için yetmiş lirası var. And he wants to go there in the shortest time possible. Olabildiğince de en kısa zamanda gitmek istiyor. Evet, en kısa zamanda ve yetmiş lira bizim ipuçlarımız bunlar. Direkt şöyle baktığımızda yetmiş lira yüz yetmeyeceği için B'yi eliyorum. seksen yetmeyeceği için D'yi de eliyorum. Geriye elimde A ve C kaldı. altmış lira yetecek mi? Yetecek. kırk lira yetecek mi? Yetecek. Bunu paradan eleyemiyorum. Bakıyorum. En kısa saate bakacağım şimdi. En kısa zamanda gitmek istiyor çünkü. five hours, beş saatte gider. C'de ne diyor? sekiz saatte gider. Dolayısıyla C'yi eliyorum. Evet, A bizim doğru cevabımız. Ve sekizinci soruya bakıyoruz. Which of the following? Aşağıdaki sorulardan hangisi has Sandra answered in her blog? Sandra blogunda hangi soruya cevap vermiştir? Yani şurada gördüğümüz cevap aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır, ona bakacağız. Hello friends. Merhaba arkadaşlar. Today, bugün I will answer your questions. Sorularınıza cevap vereceğim. Let's start with the first question. Hadi ilk sorudan başlayalım. I love reading about famous people's lives. Ee, ben diyor ünlü insanların hayatlarıyla ilgili kitap okumayı severim diyor. Ünlü insanların hayatlarıyla ilgili. Şimdi bunun sorusuna bakalım. Bu neyin sorusu olabilir? Where do you buy your favorite books? En sevdiğin kitapları nereden alırsın? Hayır. Ne ile ilgili okumak istediğini söylüyor. Ne tür okumak istediğini söylüyor. Dolayısıyla bu olamaz. Bakıyoruz B'ye. How many books do you read a month? Bir ayda ne kadar, kaç tane kitap okursun? Bu da değil. Kitap sayısı verilmemiş. C'de de diyor ki when will you write about your own life? Ne zaman kendi hayatınla ilgili yazacaksın diyor. Bu hiç değil. D'ye bakıyoruz. What kind of books do you like? Evet. Ne tür kitaplar seversin? Ünlü insanların hayatları ile ilgili okumayı severim dediğine göre D bizim doğru cevabımız olacak. D şıkkını işaretliyoruz ve dokuzuncu soruya geçiyoruz. dokuzda diyor ki according to the comments above, yukarıdaki yorumlara göre who says something about safety? Güvenlikle ilgili kim bir şey söylemiştir diyor. Güvenlikle ilgili. Burada işte e, rafting ile ilgili yorumlar var. Rafting ile ilgili yorumları okuyacağız. Bunun içerisinde güvenliği öne alacağız. Bakalım Cindy ne demiş? I think it was an amazing experience. Bence harika bir deneyimdi. Tekrar yapacağım. Güvenlikle ilgili bir şey var mı? Hayır. Cindy'yi eledim.
Tom'a bakıyorum. It wasn't exciting. Heyecanlı değildi. I didn't find what I looked for. Aradığımı bulamadım. Güvenlikle ilgili bir şey yok. Tom da gider. D şıkkı. Fred'e bakıyorum. It was both challenging and exciting. Hem zor hem de heyecan vericiydi diyor. I liked it. Sevdim diyor. Burada da güvenlikle ilgili bir şey yok. Fred'i de eledim. Ve Kate'e bakıyorum. It was very dangerous. Çok tehlikeliydi. You shouldn't do it without your helmet. Evet. Kasketini, kaskını takmadan yapmamalısın. Çok tehlikeliydi diyor. Dolayısıyla Kate burada güvenlikle ilgili bize bir yorumda bulunmuş. Doğru cevabımız C, Kate olacak. Ve son sorumuza geçelim. onuncu soru da şu şekilde. According to the information. Yukarıdaki bilgiye göre Tina's ve Nick'in sosyal medya, social media accounts above. Tina ve Nick'in sosyal medya hesaplarındaki bilgilere göre diyor. Which of the following is not correct? Hangisi doğru değil? Doğru olmayanı bulacağız. Şimdi burada Tina yirmi üç yaşında, Nick yirmi beş yaşında. Bilgiler verilmiş, şıklarımızı okuyup eleme yöntemiyle doğru cevaba ulaşalım. Tina is younger than Nick. Tina Nick'ten daha genç. Evet, Tina yirmi üç yaşında, Nick yirmi beş. Bu doğru bir bilgi. Biz doğru olmayanı arıyoruz. More people follow Tina. Tina'yı takip eden insan sayısı daha çok diyor. Bakalım Tina'yı kimler takip ediyor? üç yüz kırk kişi takip ediyor. Nick'i kimler ta-, kaç kişi takip ediyor? dört yüz elli kişi. Dolayısıyla Nick daha çok olduğu için bu yanlış bir bilgi. Evet, kesin ve net bir bilgi olduğu için hemen B şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Bu doğru olmayan bir bilgidir ve bizim aradığımız cevap bu. B'yi işaretledik. C ve D'yi de neden olamadığını söyleyip eleyelim. Nick has more videos. Nick'in daha çok videosu var. Bakalım on beş video. Evet, Sinan'ın on bir video. Bu da doğru bir bilgi. D'de de diyor ki Nick has less likes. Nick'in daha az like'ı var. Evet, iki yüz altmış beş ama Tina'nın üç yüz like'ı var. Bu da doğru bir bilgi. Doğru olmayan bilgi B'de var. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım herkesin sınavı iyi geçmiştir. Başarılar diliyorum.